Bir sorunumuz var.
Sorun nedir?
Yıldırım'ın kasası. Özel kasalardan şifre girmek gerekiyor.
Anlaşıldı.
Ama ben bir şansımı deneyeceğim.
Kasaya, kasaya müdahale ettiğiniz için alarm sistemi devreye girdi. Buradasınız artık. Artık buradasınız.
Kasayı açamadım. İçeride de mahsur kaldık. Duyuyor musun beni?
Yine mi B planı?
Aynen öyle. B planına geçiyoruz.
Sakin olun.
Sakin.
Sessiz. Sessiz.
Yürü, yürü. Sen gel. Dur, dur. Sen gel. Çek. Çek.
Sesinizi kesin. Konuşmayın. Aa,
Şifreyi söyle.
bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bana bak. Kaybedecek bir şeyimiz yok şu anda. Söyle çabuk.
Söylesem de onay kodu olmadan zaten çıkamazsınız ana kasadan.
Bağırma. Merak etme, ölmezsin, yaşarsın. Ama ikincisi beynine girecek. Söyle.
Altı, sekiz, dört, üç.
Düzeltin şu kameraları.
Olmuyor, içeriden müdahale edilmiş. Sisteme ulaşamıyorum.
Polis anonsu muydu?
Evet, sanırım geldiler.
Kaldır ellerini. Kaldır.
Geç. İçeri. Geç. İçeri. Otur.
Sakın yapma. Bak, kurtuluşun yok. Polis sardı çevreyi.
Kes lan sesini. Kes!
Kasayı açtık.
Güzel, güzel.
Polislerin girmesine maksimum beş dakika. Tekrar ediyorum, maksimum beş dakika.
Polis içeri girdi. İndir şu silahı, teslim ol. Başka çaren yok.
Kapa çeneni. Kalk. Kalk! Yürü. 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 Dön. Devam et.
Kaldır ellerini. Geç şöyle, geç, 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 geç. İçeride bekleyin, her şey kontrol altında.
Bir tek kasa odasının içi kaldı.
Onay kodu kaç?
seksen dokuz yetmiş dört otuz üç.
Tamam. Kasa odası hariç her yer temiz. Buradan çıkmayın.
Tamam, bekliyorum.
Bist du der Sicherheitschef?
Ja.
Los in den Tresorraum.
Los, komm mit.
Onay şifresini gir.
Verdim ya zaten şifreyi.
Gir şunu, uzatma. Kaçmışlar. Çabuk her yeri arayın.
Bay Müller.
Dikkat dağıtmamız lazım.
Stürmt rein, los! Los! Wir müssen eingreifen! Los, los, los! Los, los!
İyi misiniz?
Çıktınız mı?
Başkanım biz çıkışı yaptık. Yıldırım'ın kara kutusu da elimizde.
Ve tek bir sivile bile zarar vermedik.
Aferin Ekim, aferin.
Ne oldu?
Bunun burada ne işi var?
Kim bu?
Bu benim babam.